Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Değerli kardeşlerim, bugün size kahvaltılık soğanlı patates kavurması yapacağım. Çok güzel, lezzetli bir tadı var. Ağzınıza layık. Tavsiye ederim arkadaşlar. Buyurun yemeğimizi yapmaya. Önce soğanlarımız var. Malzemesini tanıtayım. üç adet küçük soğanımız var. bir buçuk yemek kaşığı salçamız var. sekiz adet orta boy patatesimiz var. bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Yarım çay bardağından az yağımız var. Şimdi soğanımızı doğramaya geçiyoruz. Arkadaşlar soğanımızı ince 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 doğrayacağız. Evet, şu şekilde doğruyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar tencereye yağımızı koyuyoruz. Tenceremiz ısındı. Yağımız şimdi şu an hazırda. İçine doğramış olduğumuz soğanlar vardı. Soğanlarımızı koyuyoruz. Soğanımız bol olacak. Arkadaşlar ocağımızın altını hafif kısık ateşle pembeleşinceye kadar soğanlarımız kavrulacak. Arkadaşlar şimdi şu an patatesimizi doğruyoruz. Patatesimizi de kuşbaşı doğrayacağız. Fazla ufak olmayacak, fazla da iri olmayacak. Şu şekilde doğruyoruz patateslerimizi. Şöyle kuşbaşından biraz büyük bu şekilde doğruyoruz. Kabımıza koyuyoruz. Aynı şekilde patateslerimizi şöyle ortadan bölüp ikiye, bir de ortadan şu şöyle ikiye bölüyoruz. Arkadaşlar şunu şu şekil şöyle yapıyoruz. Evet. Soğanlarımız pembeleşti. Bir buçuk yemek kaşığı salçamız vardı arkadaşlar. Salçamızı koyuyoruz. Soğanımıza güzel yine salçamızı yediriyoruz. Salçamızı yedirdikten sonra arkadaşlar patatesimizi koyacağız içine. Patateslerimiz daha önce haşlanmış. Hazır patates. Normal patates değil yani, haşlanmış. Suda haşlanmış patates arkadaşlar. Şu an soğanımıza güzel yine yedirdik. Patateslerimizi koyacağız. Doğru, sekiz adet patatesimiz vardı. Onu döküyoruz arkadaşlar. Patatesimi koyduktan sonra baharatımız vardı. Bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı toz biber, karabiber, bir tatlı kaşığı da tuzumuz vardı. Onları da koyuyoruz şu şekil üstüne. Ondan sonra güzel yine karıştırıyoruz arkadaşlar.
Biraz bunun bir beş dakika kavrulmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi şu an soğanlı patatesimiz kahvaltılık nefis hazır. Servis yapıyoruz. Tabağımıza koyuyoruz arkadaşlar. Tabağımıza koyuyoruz. Servis tabağına koyduktan sonra şöyle hafiften bir düzlüyoruz. Şu servis tabağımıza alıyoruz arkadaşlar. Servis tabağımıza alıyoruz şu şekil. Yemeğimiz. Üstüne de biraz maydanoz atıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Güzel bir maydanoz atıyoruz. Arkadaşlar afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek verin arkadaşlar. Like atın. Değerli kardeşlerim. Emojin beğenme lütfen unutmayalım. Hoşça kalın.